İyi akşamlar, yarın görüşürüz.
Hı hı.
Poğaça yer misin?
Yok ya. Benim gluten alerjim var.
İki fangiri için bu kadar uğraş. Eskiden olsa bu kova dolardı da sıkılır bırakırdık. Denizi bile bitirdiler be.
Doğru düzgün yem takmayı bilmiyorum demiyorsun da.
Bak sen.
Süha, sen burada mıydın?
Buradaydım ya. Faryalı'ya balık tutmayı öğretiyordum.
Hala mı öğrenemedin?
<laughs> Ya o kadar da çalışıyorum ha. <laughs>
Küçük kız için çok sevindim Yıldız.
Faryalı sağ olsun.
Yok canım, nasibi varmış.
Ee, bana müsaade. Ben gidem de yatıram çocukları.
Görüşürüz Süha.
Görüşürüz. Ne o? Küçük kız geliyor diye poğaça mı yaptın?
Hem de babamın tarifi.
<laughs> Hadi canım, ısırganlı mı bu?
Evet, hatırladın mı?
<laughs> Ya hatırlamam mı? Oo, rahmetli devlet sırrı gibi saklardı bunun tarifini. Hangi ara seni öğretti?
Öğretmedi ki. Ben o öldükten sonra o ajandalarından bir tanesinin içinde buldum tarifi. <laughs>
Şimdi yukarıdan bize kızmıyorsa ne olayım?
Kesinlikle. Birincisi bana ısırganları adam gibi ayıklayamadım diye. İkincisi de fırın elektrikli diye. Ama yapacak bir şey yok. <laughs>
En sonunda ben böyle ayaküstü ağzıma tıkıyorum da adam gibi oturup yemiyorum diye.
Evet, evet.
Güzel olmuş valla.
Az önce Şule'ye de verdim ama almadı. Bence bunları ona ver, sonra yesin. Yani bu lezzeti kaçırmasın. Yani ne kadar lezzetli olduğunu bilmiyor henüz. Neyse görüşürüz, ben gideyim. İyi akşamlar.
Ellerine sağlık.